Herkese tekrar merhaba OyunKatledici'den ben Murat Aktaş. Bugün sizlerle Soccer Physics oynuyoruz. Mustafa yanımda. Merhaba Mustafa.
Her zaman yani. Merhaba.
Ee, Soccer Physics oynuyoruz.
Soccer Physics. Öğrenmiş şunu.
Peki. Şimdi iki player oynayacağız. Ee, nasıl bir oyun bu? Ne oluyor amına koyayım?
Şu benim zaten bunlar.
Aynen bak. Şu A D ile oynayan mıstık. Ananı sikeyim. Yön tuşları oynayan benim.
First Blood.
Ee, yön tuşları oynayan... Lan oluyor. Yön tuşları oynayan benim.
Aynen.
Evet.
Hı hı, inşallah.
Dur atacağım. Bir dakika. Ama Mustafa pezevenge kaleci oynatmıyor.
<laughs>
Yeah. Ama ben oynatıyorum kaleci. Ya onun kalecisini dayayarak e, yürütüyor. Ya bir, bir, bir şey diyeceğim. Biz kayıyoruz. Şey niye kaymıyor? Top. Oh, oh. <laughs>
Kardeş arıyor. Arıyor şaka.
Evet şu.
Arıyor kola.
Hayır.
Evet.
Olmaz böyle şey.
Yoksa rüya mı?
Tam çükümü gördüm derken.
Çük geldi çüküme.
Ya dur bir dakika. Ya benim adama bak. Ya kaleye niye giriyorsun sen orospu çocuğu? Top mu olmak istiyorsun?
Çünkü o kaleci mal.
Ya kale, kaleci kaleye mi giriyor? Top mu oluyor ya? Allah Allah. Ya at ya sikeceğim şu yeşili. Ya kalecini sikeceğim.
La bir elini çek.
Ya kaleciye boş olacağım.
La elini çek.
Kaleciye boş olacağım sana Vestel. Tamam çektim elimi. Bırak.
Tamam.
Şu.
Bana C M S al.
Siemens ne ya?
Bilmez, veletler bilmez.
Siemens o Siemens.
C M S.
Hı hı.
Tamam mı?
Sanki sinema amına kodum. Oh.
La benim kaleci ne yapıyor bana?
Yani ya cenabet. Şimdi bak. Ya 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 tipini sikeyim senin. Brezilya formasını giymiş gelmiş.
Tam hareket edecek.
Ya şey Neymar çakması. Pezevenk. Ne oldu? Uzaya yollayaydım.
Bir şey.
Yavaş yavaş. Birbirine yaklaşıyor. Son bir tekme ve gol. Aşkından ölsem bile ayrılamam sen. Ee, aynen.
Oh, ben kazandım işte.
Hadi şimdi tekrar başlıyoruz. Oyun eğlenceli. Ee, oyunun ismi Soccer Physics. Aşağı linkini aç.
Soccer Physics değil.
Ya Soccer Physics işte. Siktim ben Physics'i işte. Neyse video aynen paylaşacağım.
Aşağıda link paylaş.
Çok harika bir oyun. Mustafa'ya kafa. Ye. Yeah. Mustafa biraz da sen konuş bu oyun hakkında.
Oyun oyun.
This game is cool.
Oyun çok güzel, tamam mı?
Ya sikeceğim böyle oyunu. İğrenç bir oyun. Bok gibi.
Onun için ben çok seviyorum.
Karı olsa sevilmez ya.
Peki.
Ya adam yerli seks yapıyor. Ya, ya bu şu topa nasıl futbolcusun ya? Kendi kendine rövaşata çekiyor. Ya amık özür. Ya kafasını sikiyor.
Ya bir dakika, mouse gitmiş.
Arkadaşının kafasını sikmekten. <laughs> Abi sen.
Ye! Ye!
Oğlum bir tane adam sıkılıp kendini sikmiş ya sıkıntıdan.
Biliyor musun?
Nasıl oluyor la?
I don't know.
<laughs> Şişeye oturup ölmeyi.
But I am biliyor ki I am atmak gol. Hadi.
Şişeye oturup öl ölümü bekledi.
Mustafa'nın büyüklüğü.
<laughs> Siktir lan.
Şu otobüste oturan dayı harika ya. Ben onu çok seviyorum.
O senin büyüklüğün kardeş.
Aynen.
Oğlum bir dur.
Şşş, bir de...
Engel oluyorsun.
Ya ya sikeceğim senin engelini şimdi.
Sen engellisin kardeş.
Al kafamız dominasa gitmiş.
Al ben sapana, sapana benziyorum.
Bak şimdi. Kafam top oldu.
Sen zaten öylesin.
Ama kafa gidince eller havaya kalkıyor değil mi?
Ha! Oh, hayır man. Zaten bu kalecinin elleri hep havada.
Abi mi lan?
Evet. Daha yeni fark ediyorum.
Kafası olmayınca elleri gözükmüyor.
Hmm, peki.
Ya sikeceğim, vur artık. Ya şuna bak. Beatbox yok.
Wow! Wow! İyi.
Gol. Peki. Şimdi uçarak uh yalnız buradaki adamlar Süpermen gibi ha.
Hele kaleciler.
Bak şunu. Evet arkadaşlar, bu gol sizin için. Ya yuh, çizgiyi geçti ama top şeyden göründü, fileden.
Şşş. Yok ya.
Ya, ya kalecime bak. Ya, ya kale
Lan sen adamınla ne yapıyorsun burada?
Şş, kalecim breakdance yapıyor.
Al çükünden tekme attım.
Şş, kalecim breakdance.
Peki.
Nope. Nope.
Ha.
Nope. Nope.
İş canım. <laughs>
Peki. Şimdi ee, aynen iki sıfır.
iki sıfır.
Şimdi.
Yine eline veriyorum.
Yeah. Ya sikeceğim ben. Ya bu taraf bence, ben senin tarafınla oynayayım, bir çık.
Peki. Hayır.
Bir çık ya.
Hayır.
Bir çık, bir çık.
Ben orada daha şanslıyım.
Ya. <laughs> Hop. Ya yok ya ya.
İstersen tek tuş oynayalım gülüm.
İğrenç oluyor. Ya.
Ee, elde ver.
Ya oğlum bak. Ama bak benim adamla para verdin galiba.
Bir dakika.
Pezevenk orospu.
Şş. Dın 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 dın.
otuz bir.
Aslında üç bir kardeş.
Ya sikerim seni zencini lan. Heh. Battal gaziyim lan ben. Sen battal.
Ben de Gazi Bakkalcı. Bakkalcı amca. Necmi abi.
Ve süper bir kafa. Kaleciye attı. Tekrar kaleci attı. Kaleci gol.
Bakkalcı amca bu elli kuruşluk cips ne kadar?
beş lira.
Bakkal kullanıcısı.
<laughs> Hadi oyna.
Ya bir dakika. Ya Allah! Şimdi taşşağını keserim senin. Son, bundan sonra bir son oyun daha.
Peki.
Sonra da finish this game.
Shake that
Check that S O S. Check that S O S.
S O S.
Hadi shake that S.
Aa! Wow! Baksana bu.
Kaleci siken Şakir. Bu da son oyunumuz. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum.
Oğlum çok kısa oldu bu da ya.
Aynen, o zaman ben bir iki tane daha oynatırız bundan sonra, değil mi?
Bak aynen senin için bak böyle yapıyorum.
Ya şu büyük kaleleri çok seviyorum ben. Oğlum sen, ya senin kaleci havada turtle gibi ama.
Turt.
Şuna bak bir de. Lan ne oluyor lan senin kaleci, Allah çarpıyor ama. Bana ne vurdun pe?
Ah, güldürme lan beni ibne.
Al. Gül ki sevgilim. Bak kaleci sıfır.
Gül küçük gibi. Bak oğlum oha yalnız orada karate kid yaptı benim adam.
Ya ses kes lan. Bak. Al al al. Eh. Eh.
Topla to, to,
Allah! Vur! Gol gol! Bir de rövaşatı çekti üstüne ama.
topla ilişkiye girdi, ölümünü bekledi.
Gol. Ya oğlum ne oluyor amına koyayım? Ya benim adam geri zekalı ya.
Aynı sana benziyor onun için kardeşim.
Kes kes lan taşaksız.
Bak iyi izle. Hop. Ühü. Düş. Hayır.
Oha!
Yok.
Shake that S O S.
Hadi kaleci sana güveniyorum oç.
Hadi Boran, sana güveniyorum. Hadi.
Bence güvenmesem daha iyi ama.
Eh.
La, la beni burada bırakmayın. La kaldım ben burada.
Ya amına koydum sikiyor bak. <laughs>
Hayır. E ben engel oldum gol girmesine. Ee?
Sonra gel. Gol be.
No hearts.
Aynen Mustafa'da kafa yok. Oo ki. Oğlum bir dakika bu.
Onun için kafam var değil mi kardeş?
Evet. Kafanı silersen bak görürsün. Aynen sileceğim kafanı.
Hayır. <laughs> İyi la kaşlarımı sil bari.
Oo.
Doğru ama kaşlarımı unuttuk.
Ananı sikeyim. Peki. Mustafa'nın
Ya aslında uzaktan öyle gözüküyor.
<laughs> kaşlarıyla iki bin on yılında beş kişiyi yaraladı. <laughs> Bir göster şöyle yakın. Yakın çekim alacağım zaten. <laughs> Hadi.
Yakın çekimde görürsün tek olmadığını. Tek değiller, tamam mı?
Tekrar. Birleşik Devletler.
Çok komikmiş ama ne oldu?
<laughs>
Beş kişi değil de iki kişi yaraladığım ciddi bir konu gerçekten. Kaşlarımla.
Bir kişi de sevdiği kız. <laughs> Evet, yerim bağırıyor. Vurdu.
Vurdu.
Ve golü. Ananı sikeyim. Ananı bacını karını kızını ablanı teyzeni dayını neneni kulaklı gibi öyle. Gol. Akrobatik. Bir dakika.
Arkaları.
Ah, sıfır açıyor bacağını.
Oha amık ne yapıyor benim ele bak ya.
Bir dakika bak şimdi. Ya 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 ne oluyor? Ah öldüm amık. Kokuyu alınca ters döndü herif.
Hop.
Ama hop. Oha! Dead gol.
Hiç. Yalnız orada top girmedi de benim adam <laughs> yenince gol oldu.
Hop shake that S O S.
La bak bebe bana kafa atma.
Ya Allahu Ekber çıkardı.
Ne diyor bu ama? Boran.
Ya ses kes lan amık ezi. Bak.
Kes Boran. Tamam kes lan.
On bak dörde bir. Ah ne oluyor amına koyayım? Bir dakika.
Şşş.
Bu ee, burada bitirelim bence.
Kapı aç. Tamam. Ben kazandım.
Ee, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
I am pro.
Kendinize iyi bakın. Ee, Mustafa diyecek bir şey varsa söyle.
Bir şey.
Görüşürüz. Şimdi nereden kapatıyoruz? Buradan kapatmayacağız. Şuradan kapatacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mustafa gel Mustafa gelince biraz mallaşıyorum.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Lan sus lan.